Mustafa merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Bugün karton kutunun üzerine böyle bir tane hazır evimiz var. Ondan sonra bunu yaparız, koyarız, etrafını süsleriz. Bir tane de ben böyle ahşaptan hazır alınmış evler var. Onlardan buldum. Onlardan yaparız.
Bu ne be?
O da yeni ev. Mustafa bunları başlarız böyle. Güzel bir şehir yapmaya çalışırız. Daha doğrusu küçük bir... Bunda renkleri de varmış.
Şehir yaptık ya.
Oo, içinde. Yol yapmıştık. Bunun içinden böyle evler de çıktı.
Oo, bu açılabiliyor mu?
Hazır ev. Şöyle hazır ev de var. Gördüğünüz üzere bunu bu şekilde yapıp boyama evi aslında bu da. Biz bunu değişik yaparız Mustafa. Olur mu?
Yeşil.
Hazır mısın Mustafa? Başlayalım mı? Kartonun üstünü ne renk yapalım sence? Musti, mavi kartonun üstüne yapalım. Kenarlarını da öyle süslemiş oluruz. Olmaz mı?
Tamam.
Şimdi ama önce öbür diğer evimizde yapmamız lazım. Bak bu evimizi de kurmamız lazım. Bu evi de kurduktan sonra yan tarafına koyarız. Olur mu? Daha sonra böyle aslında onun boyaları var da boyalarla yapmayalım. Biz böyle daha 3 boyutlu eva kağıdı diyorlar herhalde buna, yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Evet. Onlarla kenarlarını rengarenk yaparız. Olur mu?
Şöyle önünü göstereyim.
Evet, önünü göster. O şekilde daha güzel olur bence. Önce bir evi kurmakla başlayalım mı bu evi? Hadi aç bakalım bunu sen.
Nasıl açacağım?
Poşetini yırtıp açabilirsin.
Aa, bu açılmış ama.
Açılmış mı? İşte yırt aç. Daha sonra evi yapalım. Aferin Mustafa'ya. Harikasın. Aç aç aç.
Dur ben karıştırayım.
Evet. Mustafa, evin parçalarını çıkardık.
Aa.
Bu muhtemelen şuraya girecek gibi görünüyor.
Ne girmez, ne işe yarayacak babacığım ya.
Evet.
Ama buraya.
Bu neresi?
Orası
Ön taraf herhalde.
ön tarafı evin, burası camı babacığım.
Muhtemelen. Evet, pencereli kısmı.
Ha, kapısıymış. Pardon. Evin ön kısmı cam.
Burası yan taraftır diye düşünüyorum.
Şu bilmiyorum.
Evet, yan tarafı. Gayet basit çünkü kurulumu da.
Babacığım şuraya şu girecek herhalde.
Bak, yok yok, şöyle olacak Mustafa.
Nasıl olacakmış görelim, olmayacak mı muhtemelen.
Yanı çevirelim. Olacak Mustafa'cığım, olacak. Yapacağız. Bak gör.
Olacakmış, hadi bakalım.
Gördün mü? Hoppa, evet. Yan tarafını da yaptık.
Oldu.
Gördün mü?
O.
Şimdi diğer tarafını yapıyoruz. Evin diğer tarafı neredeydi? Pencereleri şurada mıydı o da?
Evet, evet, evet baba, evet, evet baba, o evet.
Bu nasıl acaba? Mustafa, bunu da evet şöyle aşağı doğru koyuyoruz. Böyle koyuyoruz.
Ya.
Hı hı.
Bak yerleştirdik.
Ya.
Kenarlardan da heh, galiba evet oldu.
Ya. Aa, ne güzel oldu.
Ha, şuraya aşağı yerleştiremedim.
Ama sen niye çıkartıyorsun tekrar ama bağlı işte.
Ben çıkartmadım Mustafa ya onu. Kendi şuradan girmedi ya. Ondan dolayı olmadı herhalde.
Ne bileyim.
Dur şimdi ben onu yapacağım Mustafa.
İşte ya.
Şimdi halledeceğim ben onu. Oldu galiba Mustafa. Bak. Buraları yaptık. Gördün mü?
Evet geldi.
Şimdi çatısı kaldı.
Bakayım.
Bak.
Ha?
Şimdi çatısı kaldı. Çatısını yapacağız inşallah.
Bana bu ne kadar kolaymış.
Evet kolay ya. Bunun yapımı kolaymış.
Ha ha.
Şöyle herhalde çatılarda.
O kadar kolaymış bu arkadaşlar.
Ya da şöyle yapalım. Bir tarafını
Burası koronayla uğraşmış.
oraya geçirdik de bura niye olmuyor? Evet burada oldu.
Korona, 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 korona.
Vay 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 Mustafa. Bu da tamam. Bu da tamam.
Tamam.
Şimdi diğer çatısını yapalım.
Ya olmuş.
Güzel oldu tabii. Yaptık.
Güzel olmuş.
Şimdi bunu eve kağıtlarıyla üstünü yapıştırırız.
Nasıl yapacağız be? Ama yapamazsın bence babacığım. O kolay değil.
Yaparız yaparız, güzel olur. Bence güzel olacak.
O kolay değil.
Görürsün, yapacağım onu da.
Yapamazsın.
Yapacağım. O zaman Mustafa bunları sen bunlarla boyamak istiyorsun. Bu renklerle değil mi? Anladığım kadarıyla.
Evet.
Boyayalım o zaman. Çatısını ne renk boyayalım mesela?
<laughs>
Evin çatısını ben siyah boyamak istedim. Diğer tarafını Mustafa boyar muhtemelen. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacağa benziyor. Boyaları az koymuşlar sanki bunun içine. Vay, güzel görünüyor. Aslında kahverengi olsa daha iyiydi. Kahverengi koymamışlar ama. Evin birini buraya koyalım. Boyadığımız evi de yanına koyalım.
Ya ama o birazcık küçük olmuş sanki babacığım.
Küçük olsun. Böyle yandan beri. Değişik desenlerini koyalım.
Ay.
Şimdi bunun önüne ağaçlar yaparız. Bir şeyler yapalım önüne.
Ha, bahçesi olmadı ama bu evin.
Şimdi ne? Bahçe yapalım o zaman. Çevirelim böyle kartonlarla. Olur mu?
Bahçesi olmadı.
Yol yaptık iki tane.
Bu ne be?
Buraya yeşillik yaptık. Ortada bir şeyler ama bunları yapıştırmadım daha Mustafa ben.
Babacığım yapıştırmadan ev mi olur be?
Tabii ki doğru diyorsun. Bunları <laughs> yolları yapıştıralım önce.
Babacığım bunları boyadın sen.
İki tane yapıştırıcımız var görüyorsun. Biri sana ait, biri bana ait. Bunları yapıştıracağız.
Bu bana mı?
Evet, kenar arkasını yapıp sonra yapıştıracağız.
Ben niye yapıştırıyormuşum?
Sen de yapacaksın, beraber yapacağız. Her şeyi ben mi yapacağım? Bak evlerimiz çok güzel olacak.
Ellerim yapış yapış olursa yine.
Sürüyor musun iyice?
Aha sürüyorum.
Aferin. Her yerine yay böyle. Dikkatli bir şekilde. Eline bulaştırma, dikkat et, yeterli. Yok yok, eline bulaştırmaman yeterli, onu demek istiyorum.
Yeter mi?
Çitleri yapmaya da başladık. Çitler de güzel oldu. Bak kuyu da yaptık oraya.
Nasıl kuruymuş? Bakalım kuyu anlamış.
Kuyu bak. Şimdi ağaçları koyacağız. Çitleri tamamlamadık daha Mustafa.
Anam olmuş. Yani.
Çitleri de yaparız. Hepsi bitsin. Daha sonra yavaş yavaş hepsini gösteririz. Olur mu?
Tamam al.
Hadi bakalım.
Mustafa. Bak şimdi üstün körü bir şey yaptık. Çok fazla iyi olmadı ama gene de güzel oldu sayılır.
Musti TV.
Musti TV. Bak burada Musti yazıyor. Evet, doğru diyorsun. Şöyle küçük bir bahçe, ağaç.
Nasıl bir baş?
Evet.
Küçük bağış mı yaptın?
Çit yaptık kenarlarına. Evet. Evimiz zaten iki tane vardı. Boyamıştık.
Bu şu kurumuş şuralar.
Oralarda kurumuş zaten. Bakayım az Mustafa ben. Şöyle. Arkalarda kurumuş.
Kurumuş. Evet babacığım.
Evin penceresinden bakalım. Şöyle bahçe yaptık. Ağaç yaptık.
Ben burası kuyusu var, evet.
Orada kuyusu var. Evet. Küçük bir ev yaptık.
Giren kuyuya düşme.
Burası yol. Hı hı.
Evet.
Onun için çok fazla açıkçası malzememiz yoktu.
Etrafı niye boyadın?
Böyle güzel bir şey yaptık. Etrafını aslında çevreleyebilirdik ama olsun, onu da başka zaman yaparız.
Çe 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 çe.
Şöyle güzel bir oyun oldu bizim için, değil mi Mustafa? Şu ev çok güzel olmuş ama. Evet, bu hazırdı. Bu güzel oldu. Mustafa görüşürüz o zaman.
Bayağı güzel.
Bir şey diyor musun bana?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz Mustafa, görüşürüz. Hadi bay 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 bay.
Musti TV yazıyor.
Devam ediyoruz biz Mustafa ile oynamaya. Bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evet.